Yani naked makineye biniyorsun, yüz yirmi beş C C sanki böyle R bir sürüyormuşçasına pegler geride. Yani A bir ehliyetiniz vardır. Bu motorun şekli şemali çok hoşunuza gitmiştir. Fiyatı da evet kardeşim benim için okey dersiniz. Evet, o zaman bu motor alınabilir.
Rölanti sesimiz bu şekilde, gaz veriyorum. Arkadaşlar öncelikle videoma hoş geldiniz. Benelli yüz yirmi beş S incelemesinden herkese selamünaleyküm. Emeğimiz için videoya bir like atmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki like önemli. Şimdi ilk önce şöyle motorumuzun etrafında bir döneyim. Motoru size net bir şekilde göstereyim. Motorumuzun tabii ki de güzel yanları da var ama bana göre kötü yanları da var. Hepsini anlatacağım ama ilk önce şöyle bir motoru siz bir görün. Şeklini şemalini nasıl buldunuz yorumlar kısmına fikirlerinizi yazın. Motoru şöyle bir de arkadan görelim ve anlatmaya devam edelim. Motorumuzun teknik verilerinden bahsedecek olursak yüz yirmi beş C C tek silindir, su soğutmalı altı vites, on üç beygir güç ve on Newton metre tork üretiyor. Bu değerlere baktığımızda yüz yirmi beş C C bir motosiklet için gayet normal diyebiliriz. Motorumuzun güzel yanlarından devam edelim. Bana soracak olursanız motorun şekli şemali bu sınıf için gayet güzel. Onun haricinde motorun farı, sinyalleri, arka stop lambası komple led. Motorun su soğutmalı olması ekstradan bu sınıf bir motosiklet için benim gözümde güzel bir detay. Ama motorumuzda A B S olmaması bence büyük bir eksiklik. Benelli bu motora A B S koymamış, onun yerine C B S koymuş. Şöyle de göstereyim. Frenleri fena değil ama A B S olmasını da tercih ederdim. Motorun arka kuyruk tasarımı özellikle plakalık bayağı bir tuhaf duruyor. Ve normalde ıslak bir yolda gidiyorken, çamurlu bir yolda gidiyorken arka lastik oradan sizin sırtınızı batırır. Ama Benelli bu motorumuzda genelde Hintlilerde görmeye alışkın olduğumuz şöyle bir sıyırıcı koymuş. Bunun sayesinde buradan çamur almaktan, su almaktan kurtulursunuz. Motorumuzu hazır dışarıdan görüyorken şöyle sele konforuna da bakalım. Motorun sürücü selesi biraz sert ama bayağı bir etli. Genel olarak şöyle değerlendirebilirim. Üzerine bindiğinizde kolay kolay affedersiniz ama totonuz ağrımaz. Artçı selesine de baktığımızda bayağı bir yumuşak. Abi buna binen artçı da rahat eder. Artçı selesi de güzelmiş. Motorumuzun deposundan bahsedeyim arkadaşlar. on litre yakıt alıyor ve bu motorumuzun yüz kilometrede ortalama üç litre bir yakıt sarfiyatı olduğunu düşünürsek on litre depoyu da yeterli olarak düşünebiliriz. Motorumuzun göstergesinden devam edelim. Gösterge bu şekilde açılıyor. Hemen şöyle sol üst köşede gördüğünüz vites göstergesi, burada devir saatimiz, burada ısı göstergesi, burada yapmış olduğumuz hız ve burada da benzini görüyoruz. Sağ altta da saati görüyoruz. Altta da görmüş olduğunuz yer trip metre ve onu değiştirebileceğiniz ve sıfırlayabileceğiniz tuşu da Benelli buraya koymuş. Buradaki tuşa bastığımızda motorun trip metresini değiştirebiliyoruz. Ondan sonra toplam kilometreye geçiyor. Motorumuz şu an üç bin seksen altı kilometrede. Bir kez daha basıyorum. Başka da bir şey görmüş olduğunuz gibi yok.
Sağ ve sol tarafta da normal ikaz lambalarını görüyoruz. Şimdi motorun kumandalarına geçelim. Burada bir tane aç kapa butonumuz, burada dörtlü flaşörümüz ve bunun da altında çalıştırma butonumuz yer alıyor. Ve burada yer alan tuştan da az önce de gösterdiğim gibi göstergedeki menüler arasında geçiş yapabiliyoruz. Sol tarafa da geçtiğimizde burada bir tane selektör butonumuz, burada uzun kısa, burada sinyal, burada da korna butonumuz. Motorun hemen bir kornasına bakalım. Kornası da bu şekildeymiş. Hazır bu tarafa kadar gelmişken motorun size şöyle anahtarını da bir göstereyim. Anahtarı bu şekilde arkadaşlar. Aynı zamanda da buradaki tuşa basarak bu şekilde kapatabiliyoruz. Anahtarın tasarımını güzel yapmışlar. Anahtarlığımız da güzelmiş. Motorda beğenmediğim kısımlardan bir tanesi motorun yan sehpası. Gerçekten çok acayip duruyor. Çok acayip bir tasarımı var. Motoru düz bir yerde park etsem bile yani böyle anında devrilecekmiş gibi falan hissettiriyor. Onu beğenmediğimi söyleyebilirim. Hazır buraya kadar gelmişken motorun peglerinden de sizlere bahsedeyim. Sürücü tarafında bayağı etli bir lastik var ama artçı tarafında yani varla yok arasında bir lastik koymuşlar. Ama şunu da söyleyeyim, motorumuz genel itibariyle çok fazla titreyen bir motor değil. O yüzden bunlar olmasa da bence olurmuş. Ön tarafa doğru geldiğimizde motorun fren kaliperi bayağı bir tuhaf duruyor. Sanki böyle sonradan uydurulmuş gibi. Yani gözüme battığı için söylemek istedim. Sizin fikirleriniz bu konuda ne olur yorumlar kısmına yazarsınız. Bu arada hazır görmüşken belirteyim, motorumuzda ters amortisörde yer alıyor. Motorumuzu bir çalıştıralım, sesini duyalım. Basıyorum marşa. Motor gayet güzel, sessiz sakin çalışıyor. Hemen şöyle egzozla size göstereyim. Rölanti sesimiz bu şekilde. Gaz veriyorum. Motorumuzun sesi böyle. Şimdi şurada gözüme takılmışken şu kaynaklardan da size bahsedeyim. Yani biraz böyle özensiz bir kaynak işçiliği motorda var diyebiliriz. Şuraya da şöyle baktığımızda motorun kaynak işçiliği bence bayağı bir kötü. Artçı selemizin altında yani idare eder şekilde bir bagaj var diyebiliriz. Yani buraya ufak bir disk kilidi sığabilir. Onun dışında ruhsat veya temizlik bezlerinizi koyabilirsiniz.
Motorun dış çekimini yaparken sizlere göstermeyi atladığım bir yer var. Ondan da bahsedeyim. Motorumuzun ön fren maneti görmüş olduğunuz gibi dört kademeli ayarlanabilir şekilde ama debriyaj maneti için aynı şey geçerli değil. Şimdi hemen motorumuzun sele yüksekliğinden sizlere bahsedeyim. Arkadaşlar benim boyum bir seksen bir. Topuğum yere tam basıyor, dizim bayağı bir kırılıyor. Yani sizin de boyunuz bir elli beş ve üzerindeyse bu motorun üstünde rahat edersiniz. İleri geri manevralarında çok fazla zorlanmazsınız. Hemen şöyle kontağımızı açalım. Motorun sevmediğim kısımlarından bir tanesi, hemen aklıma gelmişken bahsedeyim. Ayağımızı pege koyduğumuzda şöyle göstereyim arkadaşlar. Yani bir Racing'den daha fazla geride olduğunu söyleyebilirim. Bundan hoşlanmadım. Bu konsepte bir motorun peglerinin biraz daha ileride olmasını tercih ederdim. Malum peglere böyle parmak ucumuzla basıyoruz ve şekil görmüş olduğunuz gibi, yani Boyunuz var ve kilolu bir insansanız bu motorun üstünde rahat edemezsiniz. Onun haricinde de motorda şöyle bir gazlayayım dediğinizde çok kapanacak bir alan yok. Şu mesafe oldukça kısa. Yani genel itibariyle özetleyecek olursak ufak tefek bir motordan bahsediyoruz. Deposu da küçücük, görmüş olduğunuz gibi. Yani zaten bu sınıfta bir motosikletin de böyle olmasına gayet normal diyebiliriz. Yalnız şu göstergenin altında şöyle yaklaşayım. İki tane civatayı böyle karşılıklı saplamışlar. O biraz çirkin görünüyor. Orada daha güzel bir tasarım bence olabilirmiş. Şimdi hemen motorumuzu çalıştıralım ve yola çıkalım. Motorun genel itibariyle titremediğini söylemem lazım ki buraya gelene kadar da motoru sürdüm, test ettim. Genel itibariyle motorun sürüşü güzel, sürüşü lezzetli. Ama dediğim gibi keşke bir motorda A B S olsaydı. Hatta şimdi hemen dubaların sağına geçeyim. Motorla bir fren testi yapayım. Şöyle elli kilometre hıza çıkayım. Başıma ani bir şey geldi diyelim, durmam gerekiyor. Motorun frenleri güzel. Ondan yana sıkıntı yok. Üzerindeki lastikler çok iyi seviyede değil ama çok berbat da diyemeyiz. Ben kullandığım süre boyunca çok büyük bir tehlike atlatmadım. Ama üzerine güzel bir lastik koyarsanız hem yol tutuşunuz hem de frenleriniz daha güzel bir hale gelmiş olur. Motorun sürüş hissiyatından devam edecek olursak peglerin çok geride olduğunu saymadığımızı düşünürsek aslında motorun sürüşü keyifli. Genel anlamıyla çok fazla titremiyor. Amortisörleri inanılmaz sert değil. Tamam, çok da yumuşak değil ama idare eder seviyede diyebiliriz. Bütün bunları düşündüğümüzde motorun sürüşü aslında keyifli ama gerçekten şu pegler ne kadar geride ya. Yani naked makineye biniyorsun, yüz yirmi beş C C sanki böyle R bir sürüyormuşçasına pegler geride. Ondan çok hoşlanmadım. Onu da böyle söylemiş olayım. Motorumuzun aynalarını kendime göre ayarladım. yüzde otuz kolumu görüyorum. Kalan yüzde yetmişte ise arkamı net bir şekilde görebiliyorum. Aynalarda da çok fazla bir titreşim yok. Onu da beğendim. Şimdi işin en civcivli kısmına gelelim. Bu motoru kimler almalı, kimler alır, kimler almaz? Motorun şu an benim video çektiğim tarihi söyleyeyim. Aralık iki bin yirmi üç. Belki siz daha sonra izliyorsanız fiyatlar değişmiş olabilir. Ben genelde fiyat vermeyi sevmem ama bu motorda onu söylemem lazım. Liste fiyatına baktığımızda doksan bin T L ile yüz bin T L arasında bu motorun liste fiyatı değişiyor. Ha tabii ki de şu an elinde motor vardır, firma satmaya çalışıyordur. Kış dönemi diye belki doksan bin T L'nin altına verebilir. Eyvallah ama yani bu motora bu fiyatın bir tık bence şu günün şartlarında yüksek olduğunu söylemek lazım. Çünkü motorda A B S olmaması büyük bir eksi ve motor yüz yirmi beş C C. O yüzden bu motorun hitap ettiği kitle A bir sınıfı ehliyeti olan kardeşlerimiz. A iki sınıfı ehliyeti olan, A sınıfı ehliyeti olan bir insanın şahsen bu motoru bu kadar para verip tercih edeceğini düşünmüyorum. Çünkü bu rakamlara ya da bir beş bin lira, on bin lira, yirmi bin lira üste çıktığınızda iki yüz C C motor alabiliyorsunuz. Yani yüz yirmi beş C C motoru niye alasınız mantıken ki baktığımızda motorun göstergesi de ha tamam hani birçok bilgi var ama biraz böyle eski tarafta kalmış artık. Çünkü günümüz motorlarında biliyorsunuz artık tablet gibi ekranlar var. O yüzden hani A iki sınıf ehliyeti olan, A sınıf ehliyeti olan insanların çok da bu motoru tercih edeceğini düşünmüyorum. O yüzden bu motoru satın almak veya almama kararı size ait. Hani ben genel olarak bu motora alınır veya alınmaz diyemem. Yani A bir ehliyetiniz vardır. Bu motorun şekli şemali çok hoşunuza gitmiştir. Fiyatı da evet kardeşim benim için okey dersiniz. Evet, o zaman bu motor alınabilir. Ama şöyle otobana çıktınız diyelim. altıncı viteste yüz ile gidiyorsunuz. Motor kaç bin devirde olacak onu bir test edeyim. Şu an sekiz bin devir civarında yüz ile gidiliyor. Motorun gidişi fena değil. Top speed'i de fena değil. Bu süratlerde yine şöyle dikkat ediyorum motorda hatır sayılır bir titreşim var mı diye. Arkadaşlar cidden yok. Motorun titreşimsizliği hoşuma gitti. Bu arada ben bu motoru İstanbul Pendik'ten Yusuf'tan aldım. Ona da selam söyleyeyim. Şimdi Kocaeli'ye doğru da devam ediyorum. Otobandan çıkacağım. Tekrardan Yusuf'un yanına doğru gideceğim. Arkadaşlar incik cincik motorun birçok detayından bahsettim. Bana yine sizler tarafından sıkça sorulan bir soruydu. Özellikle top speed'ini merak ediyordunuz. Onu da dediğim gibi kapanıştan sonra göreceksiniz. Bir yere ayrılmayın. Ben şimdi videomun sonuna geliyorum. Bayağı bir detaydan sizlere bahsettim. Eğer halen daha kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, video bildirimlerini açmayı, aşağıda açıklama kısmında bulunan linklerden de sosyal medya hesaplarımı takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.